Selam arkadaşlar. Eva sizce hangisinde? Helikopterde yok. Dinozorda yok. Bunda mı? Aa, bundaymış. Pervaneli uçak. Durdu. Galiba bozuldu mu? Ne oldu acaba ya? İniyorlar bakın. Aa, havada kaldı Eva. Eva havada kaldı. Birisinin Eva'yı aşağı indirmesi gerekiyor. Korkacak. Eva havada kaldın. Ne yapıyorsun? Nasıl alacağım ben seni oradan? Havada kaldın. Alamam ki, çok yukarıdasın. Bakalım Eva'yı oradan alabilecek miyim ya? Çok gökyüzünde kaldı. Benim boyum oraya uzanmaz ki. Yetmez. Bakın dinozor. Bak pervanesi bozulmuş Eva'nın. Dönmüyor pervanen. Mavi ışığın da güzelmiş. Kemerini açtın mı? Evet, onlara basınca galiba bu uçak böyle yukarı aşağı kalkıyor, iniyor. Ne dersin? İnebilecek misin? Gel bana. Tokanı da al istersen. Tokalarını hep böyle bir yerlerde unutuyoruz. O şu yerdekini anneciğim buraya koyduğunu. Nerede o? Bana ver. Hı, tamam, çantama koyayım. Sonra da gel benim kucağıma. Onu çıkartmak zorunda değilsin aslında. Yardım edeyim. Ah, düştü. Al bakalım. Direksiyonların da güzelmiş. Aa, Eva da düştü. Saçların önüne geliyor ya, görmüyorsun etrafı, o yüzden düşüyorsun. Gel. Gel bakalım, başka oyuncaklara da bakalım. Arka tarafta bir şey görmüştüm, ona binelim. Daha önce yine binmiştik aslında. Dönme dolaba bindik. Ondan sonra neye binsek acaba? Atlı karıncaya binelim o zaman. Hadi sen yine buradan git, ben buradan gideyim. Buluşalım ortada. Evet, atlı karınca. <laughs> Gel bakalım. Atlı karıncaya gidelim buradan. Balonlu çocukları gördün mü? Şurada sticker yapıştırmışlar, resim yapmışlar. Balonlu bir çocuk var. Bir tane kızın elinde bir sürü balon var. Eva nerede acaba? Eva nerede? Gel bakalım. Atlı karınca. Dönme dolap. Biraz önce bindik dönme dolaba. Güzel miydi? Mükemmel miydi? Gel bakalım. Hem de tam kırmızısına binmiştik. Biz indikten sonra kimse binmemiş galiba. Ne dersin? Gidelim bakalım dönme dolaba. Şurada da bir oyuncak var aslında. Annelere göre oyuncak çok yok burada ya. Pervaneli bir oyuncak var. Paramotor gibi. Gel bakalım. Şurada da salıncak var. Evet anneciğim, buna binmek ister misin? Hepsine binebilirsin onun içindekilerin. Şurada da tren varmış. Çok güzelmiş. Hadi atlı karıncaya binelim o zaman. Abi gelecek, bize yardım edecek anneciğim. Çok güzelmiş oyuncaklar.